Merhaba, bugün sizlere Alacakaranlık J filmine benzeyen ama asla o olmayan bir filmden bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce onu beğenmeniz benim için çok önemli. Teşekkür ederim. Becca, sevgilisi Edward Cullen'ın yardımına koşmak için vampir temalı bir mezuniyet balosunun ortasından geçer. Edward, tüm vampirlerin gizli kimliğini açığa vurarak intihar etmeye karar vermiştir. Ama Becca'nın yolu hiç kolay değildir. İlk olarak mezuniyet öğrencileri onun çeşmeye gelerek biriyle jöle içinde dövüşmeye geldiğini zanneder. Ardından Edward ve Jacob'a hayranı kızlar belirir ve birbirlerine bahçe aletleriyle girişirler. Bu sırada Edward güneşte disko topu gibi parlayarak kendini ifşa eder. Bunu gören Volturi'ler ağızlarının suyu akarak izler ve fırsat kollamaya başlarlar. İçlerinden biri Becca'nın yolunu keser ama Becca son anda kılıç benzeri bir saldırıdan sıyrılır. Ama o sahneye daha çok var. Önce filmi baştan sona izlemeliyiz. Becca, Edward için adeta kişisel eroini olmaya hazırlanır. Yani onu bir kez tadan bir daha bırakamıyor. Oysa Becca sıradan bir lise öğrencisidir. Sessiz, silik, sosyal hayatta pek varlık gösteremeyen, genellikle kimsenin dikkatini çekmeyen bir tip. Ama işin ironik tarafı şu ki, okuldaki en gizemli ve havalı çocuklar genellikle böyle kızlara takılır, değil mi? Becca hayatında yeni bir sayfa açmak zorunda kalır ve şerif olan babasının yanına Sparks adındaki küçük ve oldukça tuhaf bir kasabaya taşınır. Kasabaya adım atar atmaz bir gariplik hisseder. Yani buradaki insanlar biraz, nasıl desem, fazla ısırgan. Market vitrinlerinde ise dev dişlerle süslenmiş kampanyalar göze çarpar. Ama tüm bu tuhaflıkların ardındaki asıl gerçeği bu kasabanın vampirlerle dolu olduğunu Becca çok daha sonra artık geri dönüşü olmayan bir yola girdiğinde anlayacaktır. Şerif Frank hala kızını küçük bir çocuk gibi görür. Onu bir taşıma çantasında dolaştırır ve oyuncak bebeklerle dolu bir odaya yerleştirir. Bir gün Becca'ya çocukluk arkadaşları gelir, Jacob ve diğerleri. Becca ile Jacob küçükken doktorculuk oynamışlardır. Şimdi Jacob büyümüştür, piresi vardır ve kedilere avlanma dürtüsüyle dolar taşar. Ayrıca yangın musluklarını işemeden bırakmaz. Becca okula babasının ona hediye ettiği döküntü arabayla gelir. Okulda hemen alay konusu olur. Ama onu sahiplenen birkaç kişi de çıkar. Dirk ve onun arkadaşı Jennifer. Tabi Becca onları hemen unutur çünkü Cullen ailesi ortaya çıkar. Bembeyaz tenli, buz gibi soğuk ve dişleri fazlasıyla dikkat çekici olan bu ailede Becca'nın gözleri özellikle Edward'a takılır. Edward ve Becca arasında ilk ders anında bir bağ oluşur. Aynı sıraya otururlar. Edward neredeyse boğulacak gibi olur çünkü Becca'nın teninin kokusu çok güçlüdür. Ya da belki bu evden getirdiği ton balıklı sandviçin eseridir. Teneffüste Edward inanılmaz çevikliğini sergiler. Havada bir elma, bir bowling topu ve Becca'nın çantasından düşen bir bebeği yakalayıp jonglörlük yapar. Ama Becca hala Edward'ın kim olduğunu çözemez. O sırada iskelede bir balıkçı kendini av olmaktan kurtaramaz. Üç vampir onu yemeye gelir ama balıkçı kolay lokma değildir. Kan emicilere ciddi direnç gösterir. Ama nafile, sonunda onun da kanı emilir. Okul çıkışı Becca eve dönerken otoparkta arabalar kontrolden çıkar. Bir araba ona çarpmak üzereyken Edward ortaya çıkar ve tırnaklarını bozmamak için arabayı eliyle tutar. Derek'in üstüne düşmesini sağlar. Asyalı kızın tüm kemikleri kırılmış olsa da Becca sapasağlam kurtulur.
Eve döndüğünde onu Jacob karşılar ve Edward'la görüşmemesi konusunda uyarır. Ona göre Edward kesin bir şeyler gizliyordur. Ama Jacob, o tamamen şeffaf, Becca'ya sadık bir bekçi köpeği gibi bağlıdır. Şerif Frank balıkçının öldürüldüğünü öğrenince kızına bir biber gazı hediye eder. Üstelik Becca'nın bunu kendisine karşı denemesi gerektiğini söyler. Ardından suç mahalline doğru yola çıkar. Gece olunca Becca bigudilerini takar, sevimli pijamasını giyer. O sırada Edward pencereden içeri süzülür. Amaç uyuyan Becca'yı izlemek. Cidden ürkütücü ama filmde romantik sayılmış. Fakat gördüğü manzara onu çok etkiler. Becca'nın vücut kokusunu içine çeker çekmez camdan dışarı düşer. Sabah Becca uyanır ve ne pahasına olursa olsun bu gizemli yakışıklının sırrını öğrenmeye karar verir. Okulda arkadaşları ona yaklaşan bir balodan söz eder. Balonun teması vampirlerdir. Ama Becca'nın aklında dans değil Edward vardır. Edward onu ormana götürür ve göz alıcı parıltılarını gösterir. Becca nihayet onun bir vampir olduğunu anlar. Vampirlerin insan öldürebileceğini duyunca korkar ama Edward bunu dramatik bir şekilde kanıtlar. Sevimli bir sincabı yakalar ve kanını emer. Ama Becca hala Edward'dan vazgeçmez. Hatta romantik bir an yaşamak ister. Gece Edward yeniden odasına gelir. Becca açıkça hazırım mesajı verir ama Edward onu durdurur. Kendine hakim olamayacağından korkar. Bu sırada ormanda Şerif Frank balıkçıyı öldüren vampirlerin peşine düşer. Yardımcısı mı? Jacob. Onu tasmayla yürütürken vampirlerin izini bulurlar. Ama yakalamaları mümkün olmaz. Becca on sekiz yaşına girer. Sullen ailesi ona doğum günü partisi düzenler. Her şey güzel gider. Ta ki Becca parmağını kesene kadar. O anda evdeki tüm vampirler kontrolden çıkar. Edward birkaç akrabasını solaryuma yollayarak etkisiz hale getirir. Becca'yı ise bir mucize kurtarır. Çin yemeği kuryesi. Edward, Becca'yı vampirlerin elinden kurtarmak için kurye çocuğu onlara yem eder. Ardından Becca'yı sırtına alır, Segway'e atlayıp ormanın derinliklerine doğru uzaklaşır. Bu sahnede Edward, Becca'ya onun yanında olmanın tehlikeli olduğunu söyler ve uzaklara doğru yola çıkar. Becca, Edward'ı bir daha göremeyeceğini anlayınca büyük bir krize girer. Tam da bu sırada karşısına kötü niyetli üç vampir çıkar. Becca da panikle gözlerine biber gazı sıkar ve kaçar. Ancak yine de vampirlerden biri Becca'yı ısırır. Neyse ki Edward tam zamanında gelir, vampiri öldürür ve Becca'nın yarasındaki zehri emer. Sonra yine ortadan kaybolur. Edward olmadan zaman Becca için dayanılmaz hale gelir. Yoğun bir depresyona girer. Bu depresyondan çıkmak için Jennifer'la sinemaya gidip Alacakaranlık izlerler ve yaklaşan balodan bahsederler. Ama Becca bu etkinliklerden hiçbir keyif almaz. Şunu fark eder. Tehlike hissi Edward'ı yanında hissettirmektedir. Bu yüzden tekrar o adrenalini yaşaması gerekir. Becca, Jacob'a gider ve ondan onu motosikletiyle gezdirmesini ister. Jacob son gördüğünden oldukça değişmiştir. Pantolonunun arkasından kuyruk çıkmış, vücudu daha da kıllanmış ve yüzü hayvani bir hal almıştır. Becca motosikleti kendi sürmek ister ve dikkatsizce yola çıkar. Tam bu sırada Edward hayalet gibi belirip onu uyarır ama Becca onu dinlemez. Bir kaza geçirir. Jacob yardım getirmek için kaçar.
O esnada arkadaşlarını kaybetmiş, yalnız bir siyahi vampir sinsice Becca'ya yaklaşır. Kızcağız neye uğradığını şaşırmıştır çünkü az önce sadece bir motosiklet sürüyordu. Şimdi ise bir vampirin akşam menüsüne dönüşmek üzeredir. Ancak tam o anda bir gölge ortaya çıkar. Jacob geri dönmüştür. Jacob havada bir dönüşte yere iner ve birdenbire korkunç bir yaratığa dönüşür. Ya da en azından öyle olması gerekir. Fakat bu yaratığın adı Chihuahua'dır. Evet, bildiğimiz minik titrek köpek türü. Tehdit seviyesi tartışılır. Ama Jacob'un asıl gücü dişlerinden ya da tüylerinden değil, yanında beliren yarı çıplak erkek kardeşlerinden gelir. Bu adamlar ormanın ortasında bile müzik duymuşçasına dans etmeye, kalça sallamaya başlarlar. Bu absürt ama etkileyici gövde gösterisi vampirin dengesini bozar ve hep birlikte onu alt ederler. Ormanın ortasında adeta bir klip çekilmiştir. Savaş sona erdiğinde Jacob artık fazla kıllarından da kurtulmuştur. Becca'yı kucaklar ve ormandan uzaklaşırlar. Bu sırada Edward başka bir evrendedir sanki. Bir yanda çikolata paketleri, diğer yanda kırık bir kalp. Derken Alice çıka gelir. Ciddi bir yüz ifadesiyle Edward'a bir kehanetini anlatır. Becca'nın yakın zamanda bir vampir saldırısında öleceğini görmüştür. Edward bu haberi duyar duymaz paniğe kapılır ve Becca'yı arar. Ancak telefonu açan kişi Becca değildir, Jacob'tır. Ve bu cevap Edward'ın içindeki kıskançlık volkanını tetikler. Edward, Frank'in cenazede olduğunu duyar ama bu cenazenin balıkçının cenazesi olduğunu kimse belirtmez. Bu yüzden Edward Becca'nın öldüğünü zanneder. Bu haber üzerine hayat onun için anlamsızlaşır. Tüm dünyanın önünde parlayan simli vücudunu göstererek intihar etmeye karar verir. Çünkü Volturi bunu görürse onu hemen kafasını kopararak öldürecektir. Becca'nın arkadaşları mezuniyet balosuna gitmiştir. Becca'yı ise Alice almaya gelir. Edward'ın saçmalık yapacağını anlayan Alice, onu durdurmak için Becca'yı bizzat ona göstermeye karar verir. Bu yüzden Edward'ın idam edilmek üzere olduğu baloya giderler. Becca türlü engelleri aşıp Edward'a ulaşır ve onun sarkık poposunu kalabalığın bakışlarından gizler. Neyse ki güneş batmıştır, Edward artık parlamamaktadır. Ancak Volturi yine de onları yakalar. Edward ve Becca'yı esir alırlar. Edward'a Becca'nın boynunu ısırmasını emrederler. Ya onu vampir yapacaktır ya da ikisini birden öldüreceklerdir. Edward Becca'nın boynuna doğru eğilir, dişlerini çıkarır ama tam o sırada okul müdürü sahneye çıkar ve balonun kral ve kraliçesini ilan eder. Kazananlar Becca'nın okuldan iki arkadaşı olur. Ancak sonuçların hileli olduğu anlaşılır ve diskalifiye edilirler. Yeni kraliçe ve kral en kötü iki Volturi olur. En kötüleri Edward'a sahneden Becca'yı ısırmasını emreder. Edward bunu yapmadan önce Becca'ya evlenme teklif eder. Sonra boynunu nazikçe hedef alır ve dişlerini batırır. Tam o anda Jacob'un fan kızları ortaya çıkar ve Edward'ı herkesin önünde döver. Yeni vampir olmuş Becca bu hakareti hazmedemez ve fan kıza saldırır. Edward tabii ki hayatta kalır. Sonuçta o bir vampir. Her şey yine yoluna girer. Becca ve Edward mutlu mesut hayatlarına dönerler.